Evet arkadaşlar, Matematik Kurdu kanalından herkese merhaba. Birinci dönem konu tekrarı sorularımızın ikinci partındayız ve ilk sorumuz geliyor. İlk sorumuz bir olasılık sorusu. Olasılık bulurken yüzde de kullanacağımız bir soru. Dikkatle dinliyoruz. Gerekirse videoyu durdurup kendimiz deneyip daha sonrasında karşılaştırıyoruz cevaplarımızı. 8A sınıfındaki 25 öğrencinin %40'ı kız öğrencidir diyor. Adım adım çözülüyor bu sorular. Başlıyoruz. İlk adımımız 8A sınıfındaki kız öğrencileri bulmak. Şuraya yazalım. Kız öğrenciler kaçtı? 25 öğrencinin %40'ı. Yani 25'in %40'ını al diyor bana. Ne yapıyorduk? Bunlar sadeleşiyor. 10'u 5'e böldüm 2. 25'i 5'e böldüm 5. Ne olmuş oldu? 20 bölü 2'den 10. 10 tane kız var. 8A sınıfındaki erkek öğrencilerin 4 bölü kız öğrencilerin %90'ı geziye katılıyormuş. Şimdi 8A sınıfında kaç öğrenci vardı? 25 öğrenci vardı. Ve kaç tanesi kızdı? 10 tanesi kız. O zaman erkekleri yazıyorum. 10 tane kız, 15 tane erkek var. Diğer adımda bana ne diyor? Erkek öğrencilerin 4 bölü 5'i geziye katılıyormuş. Bulalım geziye gidenleri. 15 öğrencinin 4 bölü 5'i. Yine bir sadeleştirme işlemim var. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 3. Buradan geldi. 12 erkek geziye gidiyor. Geziye gidenleri şu renkle boyuyorum. Kız öğrencilerin de %90'ı geziye katılmış. Hemen bulalım. Kaç tane kız öğrencimiz vardı? 10 tane. %90'ı geziye katılmış. 90 bölü 100 diyorum. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. Sıfırlar gitti. 10'u 10'a böldüm 1, yani 9. 9 kız da burada geziye gidiyor. Yine boyadım. Üçüncü öncümdeyiz. 8B ve 8C sınıflarının mevcutları 30 kişiymiş. Bunu aklımızda tutuyoruz. 8B sınıfındaki 12 öğrencinin %75'i diyor. Hemen yazalım 8B'yi. 8B sınıfında 30 öğrenci var. 12 erkek öğrencinin %75'i gidiyormuş. 12 tane erkek var. O zaman kaç tane kız var? 18 tane kız var. 12 erkeğin %75'i gidiyor. 75 bölü 100'ü nasıl yazabiliriz? 3 bölü 4. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3, 3 kere 3, 9. 9 erkek geziye gidiyor. Şimdi diğeri için ne diyormuş? Kızların tamamı geziye katılmış. Yani 18 kız geziye gitmiş. Diğer öncüldeyiz. 8C sınıfındaki 18 kız öğrencinin %50'si diyor. Yani 9 kişi. 8C sınıfı 18 kız öğrenci varmış. Bu durumda 12 tane de erkek öğrencimiz var. 18 kızın %50'si yani 9 tane kız, biliyorsunuz 2'ye bölüyoruz, geziye gitmiş. Diğer tarafta ne diyor? Erkeklerin tamamı geziye katılmış. Yani 12 erkek geziye katıldı. Son öncüldeyiz. 8D sınıfındaki 16 kız, 15 erkek öğrenci geziye katılmış. 8D sınıfında 16 kız, 15 erkek. Bunları böyle yazdıktan sonra yapamayacağımız bir şey kalmıyor. Verilen bilgilere göre diyor, geziye katılan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrencinin 8C sınıfındaki bir erkek öğrenci olması. Öncelikle geziye katılan kişileri toplam kaç kişi olduğunu buluyoruz. Yani 100 öğrenci geziye katıldı. 8C'de kaç tane erkek katılıyordu? 12 tane. Yani 12 erkek 8C'den. Şimdi ne yapacağız? 12 erkek 8D ise bunun olasılığı nedir? 100 kişi katılmıştı. 12'si 8C'den %12 diyoruz. Cevap Adana. Evet, bir diğer sorumuzdayız. Bir grafik yorumlamamız var ve bakıyoruz. 8. sınıflarda okuyan öğrencilerin başarı belgesi alanları daire grafiğiyle gösterilmiş. En kalabalık sınıf 8A sınıfıymış ve o sınıfta 32 kişi varmış. O zaman denklemimi kuruyorum. Şimdi 160 derece 32 kişiye denk geliyormuş. Bu durumda bir kişi için kaç derece lazım? Bu durumda denklemi kuruyorum. Denklemde içler dışlar çarpımı yapıyorum. 160 eşittir 32x geliyor. 160 bölü 32 yani 5x olmuş oluyor. Bu durumda bir öğrenci 5 derece çevirmiş oluyor buradaki yayı. Şimdi A sınıfında 32 kişi almıştı. Yazalım. B sınıfı 50 dereceymiş. Ben kaç kişi olacağını bulmak istiyorum. O zaman 50 bölü 5 diyorum. 10 kişi. C sınıfına bakıyorum. 125 kişiymiş.
Bu durumda ne yapıyorum? 125'i 5'e bölüyorum. Buradan 25 geldi. D sınıfına bakıyorum. 25 derecelik bir açım var. 25 bölü 5'ten 5 kişi burada da belge almıştır diyorum. Şimdi en kalabalık sınıf A sınıfıydı ve 32 kişiydi. Şimdi ben bunların en fazla kaç öğrenci alamamıştır dediği için 32'den aşağıya doğru arttıracağım. A sınıfı 32 kişi ve 32 kişi belge almış. B sınıfı o zaman 31 kişi olsun. Kaç kişi belge aldı? 10 kişi aldı. Alamayan kaç kişi var? 21. Alamayanları kutucuk yaptım. C sınıfı 30 kişi, 25 kişi almış, 5 kişi alamamış. D sınıfı 29 kişi, 5 kişi almış, 24 kişi alamamış. Şimdi alamayanları topluyordum. 21 artı 5 artı 24 50 olmuş oldu. Cevap Bursa. Of, çok yavaş çözdüm. Doğru topladım değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da çözümleme sorusunu yeni nesil tarzda sorularda görebileceğimiz şekilde düzenlemişler. Hemen bakalım. Benim bir tane uzun çubuğum var gibi düşünelim ya da bir kağıt parçası. Onu şuradan almışım, buraya kadar katlamışım. Bunun ön yüzü pembe, arka yüzü mavi. Buradaki şeyi almış, bu kenarını buraya kadar katlamış. Sonra burada böyle bir santim oluşmuş ve bana buradaki şeyi bulmamı istiyor. Ne yapmam gerekiyor? Önce toplam uzunluğu bulmam gerekiyor. Bulalım. Toplam uzunluğu nasıl bulacağız? Çözümlemeyi gerçekleştirerek bakalım. 1 çarpı 10 üzeri 2 var. Yani 100. Artı dedim. 8 çarpı 10 yani 80. Artı 6 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 kaçtı arkadaşlar? 1'di. Yani 6 diyorum. Artı dedim. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yani 7 çarpı 1 bölü 10. Artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 idi. Biliyorsunuz eksi 2 de ters yazıyorduk. 5 bölü 100 olmuş oldu. Şimdi hepsini toplayalım. Paydaları eşitliyoruz. Bunu 10 ile çarptım. Cevap ne oldu? 186 artı 75 bölü 100. Bu da nasıl yazılır? 186,75. Benim bu çubuğumun uzunluğu 186 bölü 75'miş. Şimdi bir katlama işlemi gerçekleşmiş ve bir şeyi katladığımız zaman eğer önünüzde kağıt varsa onu da bir katlamaya deneyin. İki katını katlamış. Yani şu aşağıdaki şuranın uzunluğunu 2 ile çarpacağım. Çünkü o kadarcık santim kullanılmış. Hemen bakalım. 7 çarpı 10 üzeri 1 70 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 4 bölü 10 artı 5 bölü 100. Şimdi paydaları eşitliyoruz. Bunu eksik yazmışız. 10 üzeri eksi 3 diyordu. O yüzden burası 1000 oldu. Bunu neyle çarpıyoruz? 100 ile. 70 artı 400 bölü 1000 artı 5 bölü 1000 dedim. Buradan da ne geldi? 70,405. Ne demiştik? 2 ile çarpıyoruz. Çarpı 2 dedim. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 140,81. Yani şurayı katlarken 140,81 santim kullanmış. Bana geri kalanını sorduğu için 186,75 eksi 140,81'i çıkart. Oradan da ne geliyor? 4, 9, 5, 4. 45,94. Cevap Bursa. Geldik diğer bir olasılık sorumuza. Bir sinema salonunda çocuk, erkek ve kadın varmış. Ve bunların toplamı 60 kişiymiş. Bu salonda rastgele seçilen birinin çocuk olma olasılığı 1 bölü 5'miş. Olasılık bulunurken ne yapılıyordu? Total sayı, toplam yani, aşağıya yazılıyordu ve yukarıya hangi çeşit şeyi yazıyorsak onu yazıyorduk. Burada mesela çocuk. O zaman ben toplamın 60 olduğunu biliyorum. Ama burada 5 olmuş. Yani sadeleştirme işlemi yapılmış. Kaçla? 12 ile. Bu durumda bunu da 12 ile genişletiyoruz ve 12 oluyor. O zaman 12 tane çocuk varmış. Salondaki erkek sayısı kadın sayısından fazlaymış. 12 tane çocuk varsa Geriye kaç kişi kaldı? 48 kişi kalmış oldu. Eğer birbirlerine eşit olsaydı 48 bölü 2 diyecektim ve 24 tane kadın ve erkek vardır diyecektik. Fakat öyle değil. O zaman bir tanesi birinden bir fazla olsun. Çünkü bana diyor ki kadın olma olasılığı en fazla kaç? O zaman birine 25, birine 23 diyorum. Bakın toplarsınız yine 48 elde ediliyor. 25 olan erkek, 23 olan kadın. Şimdi geldik orana. Oranımızı nasıl yazıyoruz? Kadın sayısı bölü toplam kişi sayısı. Yani 23 bölü 60. Cevap Denizli. Evet arkadaşlar, bir grafik yorumlama sorumuz. Seda Hanım varmış ve KLM fidanları almış. Fidan sayıları aşağıda verilmiş. Hangi fidanlar bunlar? Dikilen fidanlar. Dikkat ediyoruz. K, L, M. K'dan kaç tane dikilmiş? 40. L'den 100. M'den de 60. En fazla L fidanından almış. En azsa M fidanından almış. Yani L büyüktür K büyüktür M. Bunlar fidan alış sıraları. Sonra bana diyor ki aldığı L fidanlarının tamamını bahçesine dikmiş. Yani kaç tane fidan almış? 100 tane. 100 tane fidan almış. 100'ünü de dikmiş. Burada kaç tane aldığını bilmiyorum ama 40 tanesini dikmiş. Bundan da 60 tane. Bana en çok kaç tane fidan dikmediğini soruyor. Şimdi bana en çok sorduğuna göre deminki sorumuzdaki gibi burası 100 ise buranın 99, buranın 98 ya da buranın 98, buranın 97 olduğu durumları bakmamı söylüyor. O zaman bakalım. 40 tane varmış ve biz en yükseğine göre hesaplıyorduk. Bu durumda 99'a göre hesaplıyorum K için ve 59 tane vardır diyorum. M için düşünecek olursak o da 98 üzerinden olsun diyelim. 58 tane ve 60'ı çıkartırsak kaç tane kalıyor? 38 tane kalıyor. Bu 59 tane, bu da 38 tane. Bunlar ne? Dikmedikleri. O zaman dikmediklerini soruyordu zaten toplam olarak. 59 artı 38 yapıyorum. O da 97 oluyor. Yani 97 tane dikme fidan çıkmış. Evet arkadaşlar, bu serimizin ikinci videosunda son sorusunu çözmüş bulunuyoruz. Eğer sorularınız varsa yorum olarak bizlere göndermeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.